Merhabalar, ben Murat Bil, bakım danışmanı ve yağlama eğitmeniyim. Video analiz serimize devam ediyoruz. Sizinle tekrar üzüldüğüm bir videoyu paylaşacağım. Birçok yanlışın olduğu, birçok hatanın bulunduğu bir video. Yani ufacık bir araştırma sonucunda bu hatalara düşülmez. Biraz araştırma gerekiyor. Videoyu izlerken siz de bana hak vereceksiniz. Motor yağı viskoziteleri hakkında YouTube'da çok fazla yanlış bilgi dolaşıyor. Ve bu hataları binlerce abonesi olan kanallar yapıyor. Ufak bir araştırmayla bu hataya düşülmeyeceğine inanıyorum. Biz L T C T V olarak YouTube'u bu yanlış anlaşılmadan kurtarmak istiyoruz. Bunun için de bu video analiz serimizi daha da arttıracağız. Her hafta arama çubuğuna madeni yağlar yazarak madeni yağlar hakkında yeni yayınlanan videolara bakıyorum. Çok güzel videolar yayınlanıyor. Çok güzel bilgiler veriliyor. Motor yağları hakkında çok doğru bilgiler veren kanallar var. Fakat bazı kanallar var, gerçekten bu işi abartıyorlar. Bilmedikleri bir konu hakkında video çekiyorlar. Bu da çok üzücü. Şimdi sizinle beraber bu tarz bir kanalın videosunu inceleyelim. Kanalımız Ben Tamir Ederim adı altında kurulmuş bir kanal. iki bin on beş yılında kurulmuş. on dokuz milyon kere de görüntülenmiş videoları. Fazla bir videosu da yok. Hani öyle çok aşırı bir videosu da yok. Fakat çok fazla izlenmiş. Diğer kontrol ettiğimiz kanallara göre videoları sınırlı. Bu hafta yayınladığı bir tane video var. Motor yağı seçerken nelere dikkat etmeliyiz diye. Gerçekten felaket bir video. Hemen sizle beraber videoyu analiz edelim. Eğer madeni yağ konusunda video çekecek YouTuber arkadaşlarımız varsa veya YouTube mecrasında içerik üreten arkadaşımız varsa lütfen araştırın. O kadar çok kaynak var ki bu kaynaklardan faydalanabilirsiniz. Biz yağlama uzmanıyız. Madeni yağ hakkında ortalamanın üstünde bilgilere sahibiz. Bizden de destek alabilirsiniz. İletişim bilgilerimiz vesairemiz hepsi mevcut. Ama lütfen araştırın. İsterseniz inceleyelim videoyu. Ne demek istediğimi sizle beraber daha iyi anlayalım.
Selamlar, ben tamir ederim de bu hafta motor yağı üzerindeki sayılar ve etiketler ne ifade ediyor? Motor yağını seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Motor yağı üzerinde ilk göze çarpan viskozite değeri, yani on W kırk, beş W otuz gibi ifadeler.
Ne güzel. Evet, ilk göze çarpan bunlar zaten.
Viskozite Fransızca kökenli bir kelime. Türkçedeki karşılığı koyu kıvamlı olma durumu, ağdalılık, akmaya karşı gösterilen direnç ve akmazlık anlamlarına gelmektedir.
Yani sözlükten açıp bakılmış, bu, bu anlamlara geliyor denilmiş. Fakat viskozite sadece yağlar için geçerli değil, sıvıların akmaya karşı göstermiş olduğu dirençtir. Tüm sıvıların viskozitesi vardır. Suyun da, yağın da, balın da, alkolün de, aklınıza gelebilecek bütün sıvıların viskozitesi vardır. Eğitim videolarımızda da var ama size ben viskoziteyi bu videoda tekrar anlatayım.
Dediğim gibi viskozite sıvıların akmaya karşı göstermiş olduğu dirençtir. Sıvılar ısıtıldıklarında viskoziteleri düşer, soğuduklarında da viskoziteleri artar. Yalnızca yağlar için geçerli bir kural değil bu. Tüm sıvılar için geçerli bir kural. Ve viskozitenin birimi vardır. Eğer dinamik viskoziteden bahsediyorsak Pascal saniyedir. Dinamik viskozitenin birimini bulmak için de kilogramı metre çarpı saniyeye bölmemiz gerekiyor. Eğer gram kullanacaksak gramı santimetre çarpı saniyeye bölerek dinamik viskozitenin birimini buluyoruz. Fakat biz madeni yağlarda kinematik viskoziteyi kullanıyoruz. Kinematik viskozitenin birimi de senstok'tur. Senstok'u bulmak için de milimetre kareyi saniyeye bölüyoruz. Burada milimetre karelere, kilogramlara, saniyelere takılmayın. Burada takılacağınız tek nokta viskozitenin birimi vardır. Uzunluğun birimi olduğu gibi, zamanın birimi olduğu gibi viskozitenin de bir birimi vardır. Bunu size neden anlattım? Şimdi daha iyi anlayacaksınız.
Halk arasında bizim günlük konuşma dilimizde yağın kalınlığını veya inceliğini ifade etmekte kullanıyoruz. Viskozite sayısı yükseldikçe akmaya karşı direncin arttığını,
Evet, viskozite yükseldikçe sıvı daha zor akar. Yani akmaya karşı daha da dirençlenir.
yani daha kalın bir yağ olduğunu anlıyoruz. Viskozite sayısı düştükçe, yani sıfır rakamına yaklaştıkça daha ince, akışkan bir yağ olduğunu anlıyoruz.
Evet, ısıtıldığı zaman viskozite incelir, soğuduğu zaman viskozite artar. Yani kalınlaşır.
Şöyle bir örnek verelim. Suyun viskozitesi düşük, balın viskozitesi yüksektir.
Suyun viskozitesi bir civarındadır. Balın viskozitesi ise iki bin iki yüz senstok civarındadır.
Peki yağın üzerinde birden fazla sayı var. Onlar ne oluyor? Hemen söyleyeyim. İlk sayı motorun çalışmamış ve soğuk olduğu durumlardaki yağın viskozitesini belirtiyor. W harfi kış mevsiminin simgesi ile bitiyor. Yağın kış mevsiminde de sıcakların eksiye düştüğü durumlarda da kullanılabileceğini ifade ediyor. Aslında yağın dört mevsimlik bir yağ olduğunu ifade ediyor. İkinci sayı ise motorun normal çalışma sıcaklığındaki yağın viskozitesini belirtiyor ki bu genelde doksan santigrat derecedir. Arabayı çalıştırıp motoru ısıtın, göstergeden hararete bakın. İşte normal çalışma sıcaklığı o ideal değerdir. Motor yağının da bu ideal sıcaklıklardaki viskozitesini belirten sayı bu ikinci yazılan sayıdır.
Arkadaşlar buna bir netlik getirelim. Evet, motor yağları çift dereceli viskoziteler ile ifade edilir. Şimdi size bir tane tablo göstereceğim. Bu tabloda daha iyi anlayacağız durumu. Dediğim gibi viskozitenin birimi vardır arkadaşlar. Ve viskozite sınıflara ayrılır. Ne demek istiyorum? Okuldan örnek vereyim. Matematik sınıfı, fen bilgisi sınıfı, Türkçe sınıfı, sosyal sınıfı diye ayırabiliyoruz değil mi? Hepsi öğrenci. Hepsinin bu sınıflara girebilmesi için bazı yeterlilikleri yerine getirebilmesi lazım. Burada gördüğümüz I S O sınıfı dediğimiz yağlar beşten başlıyor, iki bin iki yüz üç bine kadar gidiyor. S A E motor yağı sınıfını görüyoruz ve S A E şanzıman yağı sınıfını görüyoruz. Bakın bunlar farklı sınıflar. I S O sınıfında otuz iki viskozite diyoruz. Neden viskozite diyoruz? Çünkü I S O sınıfındaki değerler birimi olan viskozite ile direkt alakalı. I S O V G kırk altı diyorsak eğer bu kırk altı viskozite yağı ifade etmekte. I S O V G yüz diyorsak bu yüz viskozite yağı ifade etmekte. Fakat S A E sınıflarında bundan bahsedemiyoruz. Burada gördüğünüz gibi çift dereceli sayılar var. on W kırk diye. Bu W winter, yani soğuk havalarda yağın viskozite davranışını ifade ediyor. Tireden sonrası da yaz aylarında yağın viskozite davranışından bahsediyor. Bakın bunlar viskozite değil. Bunlar sınıf. Biz çift dereceli kullanıyoruz. Bu çift dereceli kullanmamızın asıl amacı da yaz kış değil. Hani yazın böyle kışın böyle değil. Motorumuz soğukken on gibi davransın, sıcakken de kırk gibi davransın. Fakat bunlar viskozite değil. Bunların birimi yok. Bunlar sınıf. Fen bilgisi öğrencisi diyoruz buna. Aynı konu şanzıman yağları için de geçerli. yüz kırk numara yağ diyoruz. doksan numara yağ diyoruz. Bizim sanayide karşılaştığımız problemlerden biri de eski bakımcıların doksan numara dişli yağ demesi. Bunlar doksan numara dişli yağını doksan viskozite zannediyorlar. Biz iki yüz yirmi viskozite dişli yağını önerdiğimiz zaman ben doksan istiyordum, bana iki yüz yirmi getirdin diyorlar. Fakat biz bunu açıklıyoruz. S A E şanzıman yağı sınıfının viskozitesi yoktur. Viskozite birimi yoktur. doksan numara dediğin yağ I S O sınıfında iki yüz yirmi viskoziteye tekabül etmekte. Yani birimi olan bir yapıya tekabül etmekte. on W kırk, beş W otuz da aynı bu konu gibi birimi olan viskozitelere tekabül etmekte. Bunu bu videoda anlatırsam video çok uzayacak. Hemen köşede bulunan karttan bu konuyu anlattığımız videoya ulaşabilirsiniz. Şimdi yanlış bilgilere devam edelim. Umarım anlayabileceğiniz şekilde anlatmışımdır. Şunu kesinlikle bilelim. on W kırk on viskozite değil, kırk viskozite değil. Kesinlikle değil. Bunlar sınıf. Bunların birimi yok. Bunların karşıladığı viskoziteler var. Ama tabii ki videonun asıl yanlış olan kısmı bu değil. Daha felaketi var. Devam edelim.
Aslında motor yağları soğukken ve sıcakken farklı viskoziteye sahip. Motor soğuk iken yağın viskozitesinin düşük, yani ince olmasının nedeni motor içinde her yere rahat ve çabuk ulaşmasını sağlamak ve motor aşınmasını minimuma indirmektir.
Doğru.
Motor ısındığında yağın viskozitesinin yüksek olması, yani kalın olmasının nedeni ise motor parçalarının arasında daha iyi tutunarak iyi bir yağlama sağlanması ve motor aşınmasının önüne geçilmesi içindir.
Yani viskoziteyi araştırıyorsun. Viskozitenin anlamına sözlükten baktığınız çok belli. Çünkü açıp viskozite konusunu okusanız veya viskozite ile ilgili doğru bilgi veren bir videoya ulaşsanız bu yorumu kesinlikle yapmazsınız. Sıvıların viskozitesi ısındığı zaman azalır. Soğuduğu zaman da artar. Bu ne demek oluyor? Sıvılar ısındığı zaman incelir. Soğuduğu zaman da kalınlaşır. Ya bu videoyu çekerken de bir mantık kurmanız lazımdı. Motora start verdiğimiz zaman yirmi santigrat derece diyelim hava sıcaklığı. Yağımız yirmi santigrat derecede değil mi? E motor doksan dereceye geldiği zaman siz burada diyorsunuz ki yağ kalınlaşıyor. Böyle bir şey yok. Çok abonesi olan bir kanal daha var. O da bu hataya düştü. Bu bilgileri nereden öğreniyorsunuz anlamıyorum ama böyle bir dünya yok. Yağ ısındığı zaman incelir, soğuduğu zaman kalınlaşır. Ne demek yani ilk çalıştırma anında yağın viskozitesi on daha ince, yağ ısındığı zaman, motor ısındığı zaman yağın viskozitesi kırk oluyor. Bir kere mantıksızlık burada. Sinirlenmemeye çalışıyorum ama bu kadar bariz hatalar yapılıp bunların videoya dökülmesi ve üç yüz otuz yedi beğeni alıp on bir bin beş yüz kere izlenmesi, altındaki yorumların da çok açıklayıcı olmuş. Emeğinize sağlık, elinize ağzınıza sağlık kardeşim, güzel bilgi. Yani çok güzel bilgiler paylaşıyorsun, eline emeğine sağlık. Yani millet inanıyor buna. Böyle biliyorlar. Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız lütfen ama lütfen motor yağı seçerken videolara aldanmayın. Veya yağ hakkında bilgi öğrenmek istiyorsanız çok derin araştırın. Yalnızca YouTube'da takip ettiğiniz sayfalardan motor yağını öğrenmeyin. Bunun gibi yanlış bilgiler çok fazla dolaşıyor. Video analiz serimizde doğru anlatan kişilerin de yanlış anlatan kişilerin de analizlerini yapıyoruz. Aman diyeyim, aman. Bizim işimiz yağ olduğu için biz sinirleniyoruz. Devam edelim.
Motor yağının görevi parçaların arasındaki sürtünmeyi azaltmak ve motorun aşırı ısınarak aşınmasını önlemenin yanı sıra motoru temizleme görevi de vardır. Silindirler içinde yanmadan kaynaklı kurumu da yine yağ temizler. Dizel araçlar daha kurumlu çalıştığı için dizel araç yağları çabuk siyahlaşır. Üreticiler de buna göre dizel ve benzinli araçlar için uygun yağlar üretir. Bir de yağın üzerinde uluslararası kalite standartlarına göre hangi sınıfta olduğunu belirten işaretler ve semboller var. Bunlar motor yağının karşıladığı teknik şartnameleri belirtiyor. Aslında yağ seçerken bunları da göz önünde bulundurmamız gerekli.
Kesinlikle bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu şartnameleri A P I ve A S E A yayınlıyorlar ve madeni yağ üreticileri bu şartnamelere göre yağlarını üretiyorlar. Bunu da detaylı şekilde açıkladığımız videomuz bulunmakta. Ona da kartlardan ulaşabilirsiniz. Bundan sonra verdiği bilgiler kısmen öncekilerine göre doğru. A P I'den, A S E A'dan, şartnamelerden ve onaylardan bahsediyor. Videoyu fazla uzatmayacağım. En sıkıntılı olan bölüm bu üç dakikalık bölümdü. Umarım bu videoyu izleyerek yanlıştan dönersiniz. Video analiz serimizin devamı gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.